Niye aldın dayı anahtarı? Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapayım evlat? Laf dinlemiyorsunuz ki. Kaçmayasınız diye ne yapacağımı şaşırdım artık.
Dayı bir kez olsun beni anlamaya çalış ne olur. Başka çarem yok. Ailem dışarıda savunmasız. Cabir her an onlara zarar verebilir. Bak inan suçlu olsam cezama sonuna kadar katlanırım. Hem ailemi korumak hem de suçsuzluğumu ispatlamak için buradan çıkmam gerekiyor. Cabir'i bulmalıyım dayı. Başka çaresi yok.
Dayı, bak artık bu işin dönüşü yok. Sen ne yaparsan yap biz buradan kaçacağız. Sen de bunu kabul etsen iyi olur.
Hadi Selim'i anladık. yirmi beş yıl hapis yatacak. Kaçıp kendini aklamak istiyor. Sen hangi akla hizmet edip böyle işlere kalkışıyorsun? Şunun şurasında kalmış on ayın. Tahliyeni yakacaksın. Hazır vakit geçmeden aklını başına topla da vazgeç bu sevdadan be evlat.
Dayı, benim anam dışarıdaki o vicdansız yüzünden öldü. Son nefesinde Selim'i kurtarın diyordu. Kusura bakma ama kimse anamın vasiyetini yerine getirmeme mani olamaz. Sen bile.
Anlaşıldı, ikiniz de vazgeçmeyeceksiniz. Madem öyle benden günah gitti.
Hadi çabuk içeri. Siz neyi bekliyorsunuz Necip?
Tamam geliyoruz abi.
Emanet koğuşta. Birazdan veririm.
Sağ ol.